Merhaba oyun severler, hoş geldiniz. RDR2'nin 37. bölümündeyiz arkadaşlar. Herkese iyi seyirler. Destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Hadi bakalım gidelim Siyan'a bir görev yapalım arkadaşlar. İngiliz aşığı mı Arthur?
English lovers, Arthur.
My people were peasants.
Bizimkiler kötüydü.
We had no time for politics.
Siyasete vaktimiz yoktu. Babam hiçbir siyasetin doğru siyaset olmadığını söylerdi.
My dad would say that no politics was politics.
That old world bullshit, it ain't got no place here.
Eski dünyanın saçmalıkları bunlar. Bu dünyada neden?
Why? Because there ain't no judgment here.
Burada düşünce özgürlüğü yok diye mi?
Most folks hate the Negroes, they hate the Redskins, the Jews, even us Irish.
İnsanların çoğu zencilerden nefret ediyor. Kızılderililerden, Yahudilerden, hatta biz İrlandalılardan bile.
<laughs> You ain't so free of politics.
I hate everyone just the same.
Siyasetten o kadar herkese eşit derecede nefret ediyorum.
Well, in that case, you're gonna want what I just found for us.
Madem öyle bizim için bulduğum şey hoşuna gidecek.
What's that?
I was riding round a couple of days back.
Neymiş o? Birkaç gün önceydi.
I come across this old cabin.
Etrafta at sürüyordum ve eski bir kulübeye rastladım.
A couple of fuckers lazing about outside all liquored up.
Dışarıda aylak aylak takılan iki şerefsiz vardı.
<laughs> I didn't think nothing of it.
Hepsi sarhoştu. Hiç sallamadım.
But then I come across this hunter down by the river.
Ama sonra nehrin kıyısında bir avcıya rastladım.
He tells me they're a stick-up crew.
Ve bana kendilerinin bir silahlı soygun ekibi olduğunu, Emerald çiftliğinin yakınlarında birkaç gün önce bir tren vurgunu yaptıklarını söyledi.
Says they hit a train a couple of days back near Emerald Ranch. Nice fella he was, shared a bottle we did. Then I robbed the bastard blind.
İyi biriydi. Hatta beraber içtik.
<laughs>
You believed him?
Sonra onu kazıkladım.
No reason not to. If he's right, it'll be a big haul for us.
İnandın mı? Neden inanmayayım ki?
I saw three of them, maybe more, but I reckon you and me, we could take them real easy.
Eğer haklıysa bizim için büyük bir iş olur. 3 kişi gördüm. Belki daha ama sen ve ben onları çok kolay halledebiliriz.
All right.
Pekala.
What the hell? Let's go check it out.
Vay be.
<laughs> Them sons of bitches think they're mean.
Gidip bir bakalım. O nokta nokta çocukları kendinden adam sanıyorlar.
<laughs> They're about to get a lesson in mean.
Adam neymiş görecekler. Hadi lan gidelim, aferin.
You just keep your cool, you hear me?
Sen sakin ol, tamam mı? Hadi bakalım. Götür lan bizi.
All right, let's do this.
Evet. Pekala, hadi yapalım şunu. Evet, Siyan'ı takip edelim arkadaşlar. Bakalım bizi nerelere götürecek. Nasıl bir maceraya gireceğiz. Hep görev görev gidiyoruz. Biraz değişik bir görev yapmak istedim. Bu sefer de banka soyarak başlayalım.
How far is this place? It's a bit of a ride, not too bad. Back up north a stretch, not far from the state line.
All right.
Allah.
Yeah. So, what were you doing riding around up there anyway?
Evet, götür bizi bakalım hadi.
Sniffing around, looking for a take. I got a long nose for these things. Dutch has always honoured us to get out there and bring in money, ain't he?
Taç sürekli para kazanmamızı söyler falan diyor.
And rightly so.
Ne zaman görsem boş boş oturuyorsun.
I ain't like some of them others back there, sitting around waiting to be told. I go after it.
I see you sitting around plenty.
I mean, I don't need no coddling like the rest.
Demek istediğim, benim bebek bakıcılığına ihtiyacım yok.
Dutch knows my value to the cause, has from the moment I met him.
Dutch benim değerimi biliyor. Hem onunla tanıştığımdan beri.
You tried to kill him, if I remember the story right.
Yanılmıyorsam sen öldürmeye çalışmıştın.
And he kept me around, didn't he? He saw something in me.
Ve sen yanıma geldin.
He said as much.
Dediğime güvenlik ışığı gördü.
I'm sure. Dutch is good at seeing things in people.
Eminim öyledir. Dutch insan sarrafı gibidir.
Watch it.
And while we're talking about money, you are clear on how this works.
Paranın lafı açılmışken işin nasıl yürüdüğünü biliyor musun?
We split half, other half goes to the gang.
Yarısını biz alıyoruz, diğer yarısı da ekibe gidiyor. Dutch tüm birikimlerimizi kamp dışında güvenli bir yerde saklıyor.
Dutch keeps all our savings hidden in a safe spot outside camp.
Yalan söylüyor. Dutch bence bir şeyler...
Yeah, I know.
Evet biliyorum. Daha kaç kez söyleyeceksin?
How many times you have to tell me? What's that box by his tent for, then?
Öyleyse Dutch'ın çadırının yanındaki o kutu ne için?
Camp funds, supplies and the like.
Kamp sermayesi, erzaklar falan.
In fact, you don't know that suggests you clearly ain't put much in it.
Bilmemeden anlaşılıyor ki çok da bir katkın olmamış.
I always pay me way, don't you worry.
<laughs> Ulan. Ben her zaman kendi masraflarımı karşılarım. Hiç merak etme.
You're sure you scoped this place out right?
Yes, see? That's why I wanted you along for this. You're still a doubter. I ain't just some dumb kid.
Tütün erzağını gördün.
I've lived a lifetime of shit already.
And you sure don't keep it bottled up inside.
You saw me in action in those tobacco fields.
Peki ya şu petrol arabaları tren soygunu ne diyorsun?
That worked out all right.
Orada iş çıkardın.
Look out.
I guess you could say that.
Seni yere serdiler. Hatırlıyorum hatırladım.
What about that train job with the oil wagon?
Paramızı aldık çıktık gittik.
Made a good show in there, didn't I?
You got knocked out.
Blackwater'da yere öpmüştün değil mi?
Ah, that's what you choose to remember.
İşte tam o bir ana baba günüydü.
We got paid. We got out of there.
Got knocked out in Blackwater, too, didn't you?
<laughs> Now that was bloody chaos.
Did you get split off with Mac?
Makile ayrıldınız mı?
Nope, didn't see him.
Hayır, onu görmedim. O şehirde çıkarken...
I lost your boys at some point when he was getting out of town.
Oo, Maçka
Easy.
They caught up with Mac a couple of days after.
yakalamışlar diyor.
Davy was finished by the time we got up the mountains.
Dövi dağlara tırmandığınız sırada vefat etti. Jenny o kadar bile dayanamadı.
Jenny didn't even make it that far.
Şu ödül avcıları beni ipe çektiler, dövdüler.
Those bounty hunters strung me up, beat me, pulled teeth, burned me feet.
Dişimi kırdılar.
I didn't breathe a word about nothing, I swear.
Neyse bu mesele beklesin. Neredeyse geldik.
Good.
And it's time folks stop giving Dutch a hard time about all that Blackwater business, if you ask me. The man's not a fortune teller. You can plan, you can use your head, but you never really know what you're walking into.
Evet.
All right, that'll have to wait. We're nearly there. Hard left coming up. All right, it's gonna be off the road up ahead.
Evet harbiden geldik. Lan nereye gidiyorum ben?
Up here, Morgan.
Selam canım. Evet.
Let's leave the horses here and put the rest on foot.
Atları burada bırakıp gerisini yürüyerek gidelim.
Don't want them to hear us coming.
Geldiğimizi duymasınlar. Tamam, bana uyar.
Here, I'll deal with them. Let's make sure we keep one of them alive to tell us where they stashed the money.
Tamam, ben ilgileneceğim. Paraları nereye sakladığını öğrenmek için bir tanesini hayatta bıraktığımızdan umarım ne yaptığını biliyorsundur.
Hope you know what you're doing.
Evet, gidiyoruz bakalım arkadaşlar, nereye gidiyoruz göreceğiz. Bakalım başımıza neler gelecek.
Look, there's one of them outside. This is good.
It is.
Leave it to me. I'll do the talking. You hang back.
Evet, S hangisini arkadaşlar konuşmaya?
Hey there! Whoa.
I want to give you about 5 seconds to get the hell off my property, boy.
Bak sorun çıksın istemiyorum. Sadece bu tarafa doğru gelen kanun adamlarının birliğinin yanından geçtiğimizi...
Hey, look, don't want no trouble.
Oo, yaklaşık bir düzine kadar.
Just thought you might like to know we passed a posse of lawmen headed this way.
Doğuya doğru gittiler.
There were a dozen of them, coming up east.
Ne? Nerede?
What? Where?
Right here. Heads up, Arthur. Here come the rest of them.
We got a problem here.
Watch it! They're coming out!
Arthur öleceğiz lan.
We got more coming out in the woods. Left of the house. Still got more inside. Come out with your hands up. Nice and easy. You saw what we did to your pals here.
Tamam, sanırım hallettik.
Okay, I give up.
Evet.
Don't shoot. I ain't armed.
If you want to live, you'll tell me where that money's stashed.
Yaşamak istiyorsan bana paranın yerini söyle.
All right, take it easy.
Pekala, sakin olun.
Behind the wall in the bedrooms, if you stick your hand between the gap.
Yatak odasının duvarın arkasında.
All right, you go grab the money.
Eğer elini...
I'll keep an eye on Sunshine here.
Tamam, çiftlik evini arayalım arkadaşlar.
You know what? Just get the hell out of here. And don't look back. So, here we are. You got some good stuff.
Why don't you see what else you can find, Sean?
Oo. Silahı bulduk.
Told you we'd take him, no problem, didn't I?
You did good. Let's see what the pay is first.
Dug this up all by myself. A proper lead.
All right, all right.
You heard him, right? He said the stash was behind.
Aha.
Right.
This is more like it. Good work.
Şu şeyi bulamadı mı daha?
Hey, what about my cut? I found a place, didn't I?
All right, here.
Tamam işte. Ama kampa payını vermeyi unutma.
But don't forget to give the camp its share. Supplies don't appear by magic, you know.
Erzaklar gökten zembille inmiyor.
All right, don't need the lecture again.
Nasihata tekrar ihtiyacım yok.
See you back at camp.
Kampta görüşürüz.
Never know Folks got stashed.
Kim bilir milletin daha ne zulaları vardır.
There's got to be other places out there like this.
Bunun gibi başka yerler olmalı. Aynen sen git ara canım onları. Bize biraz loot yapalım. Hasbelkader adamlardan iş çıkar bilmiyorum. Evet gördüğünüz gibi. Ama tabii kanun adamları gelebilir mi bilmiyorum. Yine şöyle bir zulamızı yapalım arkadaşlar biz. Loot yapmayı genelde sevmiyorum ama olsun yapacağız. Evet yeni görevde geldi zaten şu an.
Come on, girl.
Hadi gidelim canım.
Giddy up.
Aslan bu aslan. Dur lan bir tane adam kaldı. İçinde kaldı ha. Az bekle şunu da bir loot yapayım ya. Seni de bekletiyorum ama kusura bakma Canişko. Bakalım bunda ne var arkadaşlar. Fena değil işte bir şeyler var. Hadi gidelim. Evet Arthur'cum bir şeyler yesin, acıktı arkadaşlar. Tamam süper, enerjimiz geldi abi. Hadi devam edelim. Arkadaşlar acıktım, biraz mangal keyfi yaptık. Gördüğünüz gibi abi. Oh. Yarasın aslanıma. Evet. Hadi gidebiliriz şimdi. Yeter ya. Şunu da ya da bunu da ye de öyle gidelim gel. Hadi bunu da yiyelim gidelim arkadaşlar. Şöyle pişirelim. Oh. Vallahi iyi ya. Arthur da yaşıyor bu hayatı baksana. Oh oh. Tamam hadi gidelim yeter yeter yeter. Hadi işimiz daha çok. Yeni görevimize gidiyoruz. Koşacağız.
Let's go, girl.
Hadi bakalım. Let's go. Evet bir diğer görevimize geldik şimdi arkadaşlar. Gençler selamünaleyküm. Akşam yemeği için at eti. Oy at eti yemiyoruz kardeş.
Can I help you?
Yardımcı olabilir miyim?
Well, looks like you boys had some trouble.
Aa, görünüşe göre siz çocuklar başınızı belaya sokmuşsunuz.
Yeah, we had some trouble.
Evet bazı sorunlarımız vardı.
Bad trouble.
Kötü sorunlar. Ne istiyorsun?
What you want?
Oh, I was supposed to meet some business partners here.
O burada bazı iş ortaklarıyla görüşecektim.
They arranged a meeting, I believe.
Bir görüşe ayarlanmış olması lazım diyor bir görüşme.
Fella with a scar and a Mexican?
Meksikalı ve yara izin.
Yes, sir.
Evet efendim.
Out by the stables, I think.
Ahırların orada sanırım.
Thank you.
Teşekkür ederim.
And, sorry for your troubles, friend.
Başına açılan dertler için üzgünüm dostum. Hadi bakalım gidelim oraya.
Look, mister, we're good men, like you.
You don't know me. You turn up in town, you're helping everybody. And there's troubles everywhere.
Ne diyor bu? Beni tanımıyorsun. Kasabada dön... Susun lan.
Bandits attack my fields. Men getting killed.
And have you met my partner, Arthur Morgan?
No.
Peki ortağımla tanış.
I met your son, Sheriff.
Arthur Morgan ile.
Okay.
Oğlunuz ile tanışmıştım, şerif olan.
Mr. Gray here was saying how he had problems with a family.
Gray burada soysuzların olduğu zorluklarla karşılaştığını söylüyor.
A family of degenerates. Oh, well, nobody likes degenerates.
Soysuzları kimse sevmez.
Hag and her inbred sons.
O cadaloz ve onun akraba evliliğinden olan oğulları bu taşrayı mahvettiler.
They ruined this county. They killed my uncle, you know.
Amcamı öldürdüler, bilirsin.
That ain't right.
Problem is, we can't be seen to get too close.
Bu doğru değil. Sorun şu ki onlara çok yakından görünemeyiz.
And?
Ve
We've got gold, Yankee.
altınlarımız var Kuzeyli.
We've got gold.
Altınlarımız var. Ben Kuzeyli değilim dostum.
I ain't no Yankee friend.
Hiçbir şey değilim.
I ain't nothing.
Babam gemiyle İskoçya'dan gelmiş.
My daddy came over on a boat from Scotland.
I'm Scottish.
Ben İskoç'um.
And the Braithwaites?
Peki ya Bradville?
Goddamn peasant.
Kahrolası köylüler.
I don't know.
Bilmiyorum. Melez köpekler.
Mongrels. Slave fuckers.
Köle öpenler.
All you gotta do is look at them.
Tüm yap ne kadar çok altın.
How much gold?
Enough?
Yeterince. Bu bahsettiğim kıymetli atlar.
These are prized horses I'm talking about. Them they'll get you 5,000.
Onlar size 5000 dolar getirir. 5000 mi?
5,000 for horses.
Atlar için.
Easy.
Sakin.
Where do we sell them, these $5,000 horses?
Peki nerede satabiliriz?
Over in Clemens Cove.
Clemens koyunda.
Fellow over there will run 'em out of state and give you 50 cents on the dollar.
Oradaki eleman onları eyalet dışına ve kazancın yarısını size verir.
Mister, you got yourself a deal.
Bayım, anlaştık. Bu kadar mıydı yani?
Just keep us away from this.
Sadece
Publicly, I mean.
benim niyetim bütün atları ahaliden çalmış olmak.
My sense is we keep all horse rustling away from the public.
Hadi. Yalnız bizim şapkamız yok. Bunu da fark ettik de neyse.
Go to the stables on the south side of the manor.
Malikanenin güney etrafında. Onu safkanları atları tuttukları yer.
That's where they keep the thoroughbred.
Evet, John'u takip ediyoruz arkadaşlar.
Crazy old fool.
Yaşlı deli manyak.
If he only knew we just torched his tobacco crop.
Eğer sadece onun tütün ekinin ateşe verdiğimizi bilseydi.
That was you?
O sen miydin?
The old man was cursing the Braithwaites about that.
Yaşlı adam bunun için Braithwaite'e sövüp duruyordu.
Burning rich folks' property?
Zenginlerin mülkünü yakmak mı? Sean boka bulanmış domuz gibiydi.
Sean was like a pig in shit. I'm sure.
Eminim atlar için 5000 mi? Zenginler herhalde.
5,000 for horses. They must be rich.
Evet.
Yeah, he doesn't know what he's talking about.
Ne hakkında konuştan haberi yok.
But get even a third of that, it'll be worth it.
Ama eğer üçün bir kısmını koparabilirsek buna değmiş olacak.
İnşallah, hadi bakalım.
So how are we gonna play this?
Place is well guarded, so there ain't no point in blasting in there.
Mekan iyi bir şekilde korunuyor. Bu yüzden bodoslama girersek olmaz.
We'll make them think we're there looking to purchase.
Satın almaya gelmiş gibi yapacağız.
Three armed men?
Silahlı 3 adam.
You'd be armed if you were about to spend 5,000 on horses.
Atlara 5000 dolar verebilecek birisi zaten silahlı olurdu.
We should go in the back way, though.
Arka yoldan gitmeliyiz. Bir sürü sorundan kurtulmuş oluruz.
Avoid too many questions.
Mantıklı bak. Harbiden mantıklı. Hadi gidelim. Aferin Arthur. Sen harbi akıllı bir adamsın. Evet, az kaldı arkadaşlar.
Careful.
Dikkat, bir muhafız var.
There's a guard.
I'll speak to him, okay?
Onunla konuşacağım.
<sighs> All right.
Madem sen öyle diyorsun.
Can I help you, gentlemen?
Size yardımcı olabilir miyim beyler?
Yeah, we're here to see about some horses.
Tabii, bazı atları görmek için buraya geldik.
Horses?
Atları mı?
Yeah, we had an appointment with Mr.
Evet, sanıyorum ki Bay randevumuz olacaktı.
Braithwaite, I believe.
Bradley.
Yeah, I never heard about any of this.
Yapmaya. Peki ya benim niye bunlar ortağımız buradaki bazı ahırlar için?
Partner wanted to make a significant investment in some stables down here. But perhaps we should look elsewhere.
Allah. Ancak belki de başka bir yere bakmamız gerekiyor.
Well,
Ben ahıra doğru yol alabilirsiniz.
okay then. Head on up to the stables.
Eyvallah kardeş. İşte bu kadar, işimizi zorlaştırma.
Someone will come see you.
Birileri sizinle ilgilenecektir.
How?
Evet, arka yoldan girmiş olduk. Bakalım bundan sonra ne olacak arkadaşlar.
That's it. Nice and easy.
Ne diyorsun Arthur?
No need to rush. We don't want to draw any unnecessary attention.
İşte böyle çantada keklik, aceleye gerek yok. Gereksiz yere dikkat çekmek istemeyiz.
All right. I think that's the stables just up ahead.
Dikkat çekmeyin, sakin olun.
Heads down.
Ön tarafa doğru yolu açacağız.
Stay cool. We'll head around the front. Hitch up there.
Pekala, atları buraya bağlayalım diyor. Tamam.
Behind you.
On you go.
All right, let's hitch up here.
Evet, buraya bağlayacağız atları. Biz de bağlayalım arkadaşlar. Şimdi ahır işçisiyle konuşmamızı söylüyor.
Let me do the talking.
Evet, konuşsam mı bununla ya? Selam delikanlı.
Hello there.
Can I help you boys?
Size nasıl yardımcı olabilirim?
I hope so.
Öyle umuyorum.
Heard you got some horses.
Duyduğuma göre birkaç atım varmış.
We always got horses.
Bizim hep atlarımız vardır.
Fine horses, I mean.
Demek istediğim esaslı atlar.
I don't get you, friend.
Yeah, you do.
Seni anlayamadım dostum.
Come on.
Anladın anladın hadi.
Listen, why don't you get out of here?
Dinle, neden burayı terk etmiyorsunuz?
You, Scarface, and your greaser buddy.
Sen yaralı surat ve sizin atın Amerikalı eleman.
Whoa! Don't like officials.
Hop.
We ain't officials. We're connoisseurs, looking to do some breedings.
Resmilerden değiliz. Bizler işin ehli olan insanlarız. Damızlık at arıyoruz.
Come on now, partner.
Hadi ama ortak. Peki, öyle olsun.
Okay, fine.
Beni takip edin.
Follow me. These here's mainly the studs available for purchase or for working.
Aferin işte, böyle yola gel. Ha, satın almak için ya da çalışmak için bulunur.
That's what you're interested in.
Ne yapıyorsun lan sen?
What is you boys interested in?
We represent a famous stable and stud farm from Saratoga.
Evet, sizin ilgilendiğiniz var mı diye soruyor arkadaşlar.
Is that so? Of
Unofficially.
Bizler ünlü bir...
course. This here...
Allah!
Uh-huh, greaser, huh?
Okay, bandana's on.
Pekala.
Don't need nobody recognizing us.
Evet, beyaz atı biz alacağız.
Cover your face. They know you.
Ama nasıl alacağız? Ne yapıyoruz biz? Allah Allah, benim kafam karıştı. Evet, kapıyı niye açmıyor? Ben onu almayacağım yoksa. Herkes ama atı tuttu, tamam. E hadi. Yok ya, burada bir şey var ama çözemedim ben. Dur bakalım. Anahtar mı var bu gevşekte? Ne var?
All right, I'll grab the white one in the middle, you get the other two.
Aynen. Tamam, şimdi oldu arkadaşlar. Öyle şükür.
Relax, boy. Come on.
Good boy. Easy now.
Easy there.
Hey, sakin ol.
Marston, you're gonna tether him up to Javier's horse.
Okay.
Javier, you're gonna lead the stallions.
Evet, Javier öncelik edeceksin diyor arkadaşlar.
Easy, easy.
Evet, sakinleştiriyoruz şu anda gerçekten.
Easy. You're okay.
Evet.
You okay?
Tamam, süper.
Wait. Marston, you ride point. I'll cover up the back. If there's any problems, we regroup at Clemens Cove.
Okay.
What are you doing?
Let's go, quick!
Go, get out of here. I got the back.
What the hell you doing? Stop! Stop! We're being robbed!
You're gonna die. Get up.
Kaç Arthur kaç. Of.
Look out ahead!
Lan atla atla.
They're coming out of the fields!
Yeah.
Allah. Of. Efsane bir sahne. İnanılır gibi değil.
But do not hit the horses! Watch out by that wagon! More of them! I'm gonna watch these rocks!
They're sending out riders. Go. I'll hold them off.
Go through the fields!
Oğlum peşimizi bırakın lan.
Yep.
There's a gap in the fence. We could get out that way. See if we can get rid of them in the trees.
I think we lost them.
Tamam, sanırım tehlike geçti. Ama gerçekten çok güzel bir görevdi arkadaşlar.
No, look out! There's more of them on the road! Stop right there! That horses don't belong to you!
Of. Aferin lan.
You see any more of them?
No.
Don't think so.
All right, let's get these horses to Clemens Cove quick before we run into any more trouble.
Evet, tehlike geçti umarım arkadaşlar.
Whoa, you okay there, boy?
Shit! One of the stallions is loose. Keep going. I'll get him.
Lan gel gel gel.
Yep. Yeah. There you go. Hey, now.
Tamam, atı aldık. Abi çok güzel ya. Yemin ediyorum var ya.
Hey, Morgan! Over here!
You got him. Well done. Clemens Cove's just over there. Come on.
Onu yakalamışsın aferin falan dedi arkadaşlar.
Let's get this over with.
Well, that could have gone smoother.
Güzel.
That'll be On my gravestone. Come on now.
Mezar taşımı böyle yazdıracağım diyor. Ne dedi ki orada ya?
You think they look like they're paying 5,000 for horses?
Sizce atlara 5000 dolar verecek tiplere benziyorlar mı?
Come here.
Sanırım göreceğiz diyor. Yalnız kol fena titriyor arkadaşlar ya.
Gotcha.
Evet.
What you boys want?
Heard you
Evet. Duydum ki atlara iyi ödeme yapıyor musunuz?
pay good prices for horses.
Oh, we'll buy more or less anything, Pop.
Aa, biz hemen her şeyi satın alırız moruk.
That so?
Öyle mi?
Sure, Pop.
Aynen moruk.
I'm Clay Davies.
Bay Davis, bu da kardeşim Clive.
That's my brother Clive.
Clive.
We're twins.
İkiziz.
John, Arthur, Javier.
John, Arthur, Javier.
So what are you?
Peki siz necisiniz?
Cuban?
Kübalı.
No.
Hayır.
No.
I don't like Cubans.
Kübalıları sevmem. Öyle mi?
That's so.
Maybe. Why, what do you care?
Belki.
You ain't Cuban.
Kübalı değilsin ki. Belki de ben Kübaları seviyorumdur.
Maybe I like Cubans.
Ooh, you're funny.
Komik biri.
He's funny. Ain't he funny, Clive?
Komik biri değil mi Clive?
Clive don't talk.
Clive konuşmaz. Bizler ikiziz ama ilk önce ben doğmuşum.
We're twins, but I was born first.
Tamamıyla sarı ve siyah olarak doğdu ama durumu iyi.
He came out all yellow and black, but he's okay.
Tabii.
Sure.
Evet.
Yeah, I know these horses.
Bu atları biliyorum. Size ait değiller.
They ain't yours, but I like you, and I'd give you 650 for 'em.
Ama sizi sevdim. Ve size onlar için 650 verebilirim. 5000 dolar ettikleri söylemişti.
I was told we could get up to $5,000 for them.
And I was told the moon was made of ladies' tears, only it ain't true, not one little bit.
Ve bana da ayın kadınların gözyaşlarından ortaya çıktı. Tek başına bu doğru değil. Hem de hiç değil. Ama sizi sevdim
But,
I like you boys, but I ain't got more than 700 on me.
çocuklar. Ancak üzerimde 700'den fazla yok. Ya alırsınız ya da onları kasabaya götürürsünüz.
You want it, or you want to ride them fellers into town, and maybe someone there'll hang you.
Ve belki de orada bundan fazlasına ihtiyacımız var.
I'm gonna need more than that.
Daha fazla para yok moruk.
I ain't got no more money, Pop. Here, take it or leave it.
İşte ya altı ya da başı.
Uh-huh.
Pekala.
all right.
Kafana sokayım.
Damn fool, Marston.
Salak Morson. Bunlardan kimse 5000 dolar yoktur.
Ain't no one round here got $5,000, boys, but nice meeting you.
Ama yine de sizinle tanışmak güzeldi.
See you boys again, I hope.
Görüşürüz umarım. Hadi.
Come on. Yeah. Close the gate.
Kapıyı kapat Clive. Evet arkadaşlar, istediğimizi alamadık maalesef. Ne hayallerle gelmiştik, her şey yalan oldu. Ne oldu şimdi? Aha.
Believed the yarn spun us by one of that Gray family.
Gray ailesi gibi zengin olacağımızı düşledik.
Imagined we was gonna be wonderfully rich.
Nihayetinde kendimizi tamamıyla salak gibi hissettik.
At the end of it, we felt like prize idiots.
Evet, Arthur isyanlarda. Arkadaşlar bölümün sonuna geldik. Destek olmak için lütfen abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.